Merhaba arkadaşlar, bu videoda kapıda bagaj nedir? Hangi durumlarda kullanılır? Bundan bahsedeceğim. Kapıda bagaj, yolcunun el bagajını uçağa binmeden hemen önce, uçağın kapısında yer hizmetleri personeline teslim etmesiyle yapılan bir işlemdir. Bu bagaj, kabin içine alınmak yerine uçağın alt kısmındaki bagaj bölümüne yerleştirilir. Varış noktasına ulaşıldığında ise, bagaj yolcuya uçak kapısında geri teslim edilir. Kapıda bagaj uygulaması, çeşitli durumlarda kullanılır ve tamamen operasyonel bir kolaylık sağlamayı amaçlar. Bu uygulama hem yolcu güvenliği hem de kabin içi düzen açısından önemlidir. Kapıda bagaj uygulamasının başlıca kullanıldığı durumlar şunlardır. Birinci durum, küçük gövdeli uçaklardır. ATR, Embraer ve Dash 8 gibi küçük uçak modellerinde kabin içi bagaj dolapları oldukça sınırlıdır. Bu nedenle, el bagajlarının büyük bir kısmı kabine alınamaz ve uçağın kapısında toplanarak alt bagaj bölümüne yerleştirilir. Varışta, bu bagajlar uçak kapısında tekrar yolculara verilir. İkinci durum, kabin üstü dolapların dolu olmasıdır. Uçağın tam kapasite dolu olduğu bazı seferlerde, yolcuların el bagajlarını yerleştirecekleri kabin içi alan kalmayabilir. Bu gibi durumlarda, kabin ekibi veya yer hizmetleri personeli, bazı bagajları kapıda teslim alarak uçak altına yerleştirir. Üçüncü durum, yolcunun uçağa geç kalmasıdır. Eğer yolcu check-in süresi sona erdikten sonra, yani bagaj kabulü kapandıktan sonra uçağa alınmışsa, yanında getirdiği çanta artık check-in bagajı olarak teslim edilemez. Bu durumda, eğer bagaj güvenlik kontrolünden geçmişse ve kabine sığmayacak durumdaysa, kapıda bagaj olarak teslim alınabilir. Dördüncü durum, bebek arabası, baston ya da medikal ekipman gibi özel eşyaların taşınmasıdır. Bu eşyalar genellikle yolcunun uçağa kadar yanında bulunur ve uçağa binmeden hemen önce kapıda teslim edilir. Uçak iniş yaptığında ise yine kapıda yolcuya geri verilir. Beşinci durum, el bagajı kurallarına uymayan çantalardır. El bagajı boyut veya ağırlık sınırlarını aşan çantalar, güvenlikten geçmiş olsalar bile kabine alınmayabilir. Bu gibi durumlarda, bagaj kapıda toplanarak uçağın altına gönderilir. Altıncı durum ise tamamen operasyonel gerekçelere dayanır. Uçuş ekibi, yolcu sayısı, denge hesaplamaları veya uçuş emniyeti gibi sebeplerle bazı bagajları kabine değil uçağın altına almak isteyebilir. Bu da kapıda bagaj uygulamasını gerekli kılar. Kapıda bagaj işlemi sırasında bagaj üzerine özel bir etiket takılır. Bu etikette genellikle Delivery at Aircraft ya da DAA ifadesi yer alır. Bu ifade, bagajın kabin içinde değil, uçak altına yüklendiğini ve varışta uçak kapısında teslim edileceğini belirtir. Kapıda teslim edilen bagajlar, diğer bagajlar gibi güvenlikten geçmiş olmalıdır. İçinde sıvı, kesici alet veya tehlikeli madde bulunmamalıdır. Ayrıca bagajın taşınabilir ve kolayca etiketlenebilir olması gerekir. Bu tür bagajlar, genellikle bagaj bandına değil, doğrudan yolcuya uçak kapısında verilir.
Böylece hem zamandan tasarruf edilir hem de bagaj karışıklığı yaşanmaz. Ancak her havayolu ve her havalimanı bu uygulamayı desteklemeyebilir. Özellikle büyük havalimanlarında ve yoğun hatlarda kapıda bagaj işlemi daha sınırlı uygulanabilir. Ayrıca son karar, her zaman yer hizmetleri ve kabin ekibine aittir. Kapıda bagaj, çoğu zaman yolcuların işini kolaylaştıran, pratik ve hızlı bir çözümdür. Hem geç kalan yolcular için bir kurtarıcı olabilir hem de küçük uçaklarda kaçınılmaz bir uygulamadır. Bu sistemi bilmek, uçuş sırasında karşılaşabileceğiniz bazı aksaklıkları daha kolay yönetmenizi sağlar.